Kesmiyoruz arkadaşlar bunu böyle. Bir bakın, kaymak gibi. Herkese selamünaleyküm. Şimdi size şöyle harika bir meyve göstermek istiyorum. <clears throat> Meyvenin ismi Atemoya. Ayla Atemoya. Meyvenin şekline bakar mısınız şöyle? Meyvenin şekli sizce neye benziyor? Ben ilk gördüğümde kalbe benzetmiştim. En ilk gördüğümde dedim ki kalp gibi duruşu dedim. Aynı kalp gibi. Gerçekten de kalbe çok faydalı bir meyveymiş. Zaten bir meyve neye benzerse ona o kadar faydası var. Olgunluk seviyesi. Bunlar olgun değil. Olgunlaşanları size bir göstermek istiyorum içerisini. Normalde bunu bıçakla kesmiyoruz arkadaşlar. Bunu böyle. Bir bakın, kaymak gibi ya. Böyle faydalarını da aşağıya yazacağım. Böyle tek tek anlatamayacağım maalesef. Ya böyle o kadar koku olarak da güzel. Şeker elması diye geçiyor aslında normalde. Hani şeker elması olarak da geçiyor. İsmi Atemoya, Çerimoya değil. Öncelikle onu bir daha belirteyim. Böyle içerisi kaymak gibi. Lezzet aroması da muzla, portakal, bal, böyle kavun gibi inanılmaz lezzetli bir meyve. İnşallah seneye satışta olacak. Şu an satışta değil ama tanıtmak istiyorum.